Oyuncak dükkanıma hoş geldiniz. Bugün bir anda yağmur mu yağıyor?
Evet, müşterimiz geliyor.
Ben yazacağım.
Arabanıza biner misiniz beyefendi?
Arabanıza binin dedim.
Yakıtınızı alın. Yakıtınızı alın şuradan. Beyefendi, yakıt alır mısınız? Evet, arabanızın yakıtını alın. Aldınız mı? Anahtarınız nerede? Çalıştırın. Evet, tamam. Nereye gidiyorsun? Oyuncak dükkanına mı? Alışveriş yapacaksın. Tamam. Arabanı park etmeyi unutma. Yağmur mu yağıyor dışarıda?
Evet. Yağıyor.
Nerede yağmur yağıyor?
Burada.
Dışarıda.
Dışarıda.
Tamam.
Bir şey mi istiyorsunuz be? Abi park et.
Park et, tamam, park et gel.
Hoş geldiniz.
Tamam, park et gel.
Hoş Beyefendi hoş geldiniz.
Beyefendi gelin. Hoş bulduk deyin beyefendi.
Hoş geldin beyefendi. Bak abi.
Hoş bulduk abi. Evet.
Ben tanıtayım sana.
Hadi oyuncaklarını tanısın, gel. Gel. Ne oyuncaklarınız var, anlatır mısınız bize?
Bowling tabancası var.
Evet.
Şey, çöp kamyonum var.
Evet.
Evde şey var.
Evet, çıkmış o da beyefendi.
O da çıkmış.
İtfaiye kamyonu sanırım.
Şunlar da vinçler.
Evet. Başka neyiniz var?
Arabalar. Tamir set.
Tamir seti var.
Hem de şey. Ne istersiniz?
Pizza seti. Pizza seti var.
Bunu. Tamam.
Tamam. Bir tane çanta verin beyefendiye.
Dur. Ben çantayı çıkartayım.
Aa, çantası da var. Alın elinize. Ne beğeniyorsanız ona göre alın kendinize.
Bunu alacağız.
Ama ona sor ne alacakmış.
Ne alacağım? Bunu mu alacağım?
Beyefendi şu an masayla uğraşıyor.
Ne? Çıkartayım.
Hayır, çıkartmayın.
Hayır. Ben yazacağım.
Evet, çantaya koydu size.
Yardım edin.
Yardım edebilirim ben size.
Yardım et.
Evet.
Şöyle.
Çok güzel koyuyorsunuz. Dökmeden. Aferin size. Alın beyefendi, buyurun çantanızı. Ne almak istiyorsunuz?
Bizim arabalarımız var. Şunlardan alalım.
Hepsini mi alacaksın beyefendi?
Alsın.
Tamam, bir tanıtın ama neler var başka? Ördek var.
Bakın.
Burada da bultak var.
Bultak.
Evet.
Benim burada.
Hayır, olmaz.
Evet, anne.
Yastıklara sıkacağız.
Bakın.
Evet, deneyelim.
Alalım.
Evet, sıkalım yastığa. Evet, tamam, topumuzu alıp gelelim.
Bebek.
Top atan tabanca. Bowling seti mi alacaksın?
Evet.
Tamam, o top atan tabancaların.
Evet.
Tamam, çantanıza koyun. Beyefendi teşekkür ederiz. Yardım ediyorsunuz siz de Bekoş Bey.
Alsana şu.
Tamam, kendisi koysun müşterinin.
Al. Almış.
Ne almak istiyorsun başka? Ne almak istiyorsun?
Polis araba.
Polis arabası. Tamam, onu da alalım.
Bunu.
Tamam.
Tabancaları alıyor mu?
Beyefendi dışarısı çok mu yağmurluydu?
He?
Nasıl, çok mu yağıyor?
Ben ödeyelim sanırım.
Şapkasını çıkartmıyor beyefendi.
Kasaba edelim.
Evet, ödemeye geldik.
Ödemeyelim.
Almayacak mısın itfaiye kamyonu, ördek? Buradan almayacak mısın? Bak tamir seti var.
Ne istersiniz?
Tamir seti var.
Bundan. Ha? Yazalım.
Hesaplayın ne kadar tuttu?
3. 3000 tuttu. 3 tuttu. Şimdi yazalım buraya.
Evet. Tamam. Sanırım hesap yapıyorsunuz. Ne kadar tuttu?
3000 tuttu. 3 tuttu.
Borcunuz ne kadarmış?
Hocası ne kadarmış? Bu.
3 mü? Aa, cebinde parası da var. Bu minik adamın.
Koy.
Kasana mı koyacaksın?
Kasamı koy.
Cebinize koyun, kasanıza koysunuz. Aa, bir şey daha aldı sanırım. Onu da mı alacaksın? Tamir seti de istiyormuş.
Bakayım.
Hesaplayın onu da.
Kaç lira tuttu? Durun.
Ne kadar tuttu diyor.
3. Dur bakayım.
3. Hem soruyor hem söylüyor.
Tuttu.
3 mü tutmuş?
2 tutmuş.
2 tutmuş. Verin beyefendi parayı. Ödemesini yapar mısınız?
Şunları da koyalım.
Size parayı veriyor beyefendi.
Tamam, alacağım ben onu.
Alacakmış.
Şöyle koyalım.
Bu dükkan sahibi çok terbiyeli ya.
Gidiyor.
Çok yardım ediyor. Aferin size.
Hadi. Durun. Ne istersiniz? Ben de. 3.
Ördek de alın bence. Ördek alın, ördek. Bak orada ördekler var.
Bu 3000 lira tutmuş. Alamazsınız. Hayır, ellemeyin beyefendi. Ellemeyin, ben yazacağım. Ellemeyin.
Ne alacaksınız?
Yazayım. Ördek.
Aa, çok güzel.
Ördek.
Yastığı da mı var onun? Bir göster bakalım. Bak, getir bakalım, getir.
3 tane ördek.
Aa, ne kadar bu, ne kadar?
Bakayım.
Baksın. Ne kadar?
Dur. Durun, hesaplamadım da. Şunu da hesaplamadım.
Ne kadar?
Hesaplamadım da.
Ama kalemini verin.
Ben de sayacağım. Ben de sayacağım. Müşteriler.
Tamam, ödemeyi yapsın. Ne kadar?
Ben de bakayım. Şimdiki ben bakayım.
Bu da ördeklerin parası mı?
Evet.
Tamam, çantasına koyun.
Durun.
Alışveriş bitti.
Anne yapacağım. Ben de kasamı koyayım. Ben o kasamı koyacağım.
Tamam. Kasasına paralarını koydu market sahibimiz. Ördekleri de koyuyoruz. Gidiyoruz.
Bekle koyuyorum.
Tamam.
Alın beyefendi orayı durmayın. Alın. Görüşürüz Milan. Görüşürüz. Bir dahaki sefere ders.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, arabasıyla gidiyor minik müşterimiz. Ah, düşecekti.
Dur sana yardım edeyim taşımana.
Evet, taşımasına yardım ediyor.
Sen sür bisikletini, ben taşıyayım. Bırak sen. Ben taşıyayım.